Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hemen e, bu kasamla başlayayım. Biliyorsunuz bunları sulamıştım. Çok susuz kalmışlardı. E, suyu gördüklerinde böyle bir kendine geldiler. Güneş de vardı. Bir büyümeye geçtiler ama şu an artık hava kapalı olduğu için bir durdular sanki. Ama tekrardan havalar düzelsin, hızlı bir şekilde büyüyeceklerdir. Şöyle yakından göstereyim. Auranın bu tarafı da kızarmaya başlamış. Bir de kargolarımı göstereyim. Buradan kaldırayım. Ayşe Hanım'a gidiyor bu kargom. Şöyle bir sevda ağacı, şöyle bir springtime, bir baldi çeliği koydum. Bir de grapto koydum. Ayşe Hanım, güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütün. Saksılarınızda olsun, taşsın inşallah. Bu siparişim de Türkan Hanım'a gidiyor. Sevda ağacını böyle yan yatırdım. Dengesini kaybediyor, düşüyor. Aslında saksısı küçük sevda ağaçları için gerçekten dolu dolu sevda ağaçları. Şöyle bir Capobianco, şöyle bir Pulvinata. Hemen şunu da göstereyim. Çiçeği açmaya başladı. Nerede inşallah açacak güzel güzel. Şöyle bir bol bebekli kocaman bir Aeonium kivi. Şöyle hediyeler koydum. Türkan Hanım, siz de güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Saksılarınız dolsun taşsın inşallah. Bu siparişim de kime gidiyordu? Mehtap Hanım'a gidiyor. Şöyle bir çok güzel bir retrobüsü var. Şöyle bir de tüylü echeveria koydum hediye olarak. Bu siparişim de Sukulent Sevgisi kanalına gidiyor. Benden böyle Rose Crow istedi. Çok güzel arkadaşlar Rose Crow'ların formları ama tükendi artık.
E, şu anlık yok ama getirteceğim. Bunlar yurt dışından direkt ithal olarak getirtiyorum. O yüzden bir iki haftayı bulacak muhtemelen. E, bu pazartesi değil, sonraki pazartesi e, muhtemelen gelmiş olacak. Şöyle bir de Victor koydum hediye olarak. Bu arada arkadaşlar Sukulent Sevgisi kanalının e, videolarına baktım. Gerçekten çok güzel bilgilendirici anlatımları var. Siz de bir bakın isterseniz. Ben çok beğendim. Bu siparişim de Hamide Hanım'a gidiyor. Hamide Hanım'ın iki gün öncesinde de tekrardan bir kargosu vardı. Çocukları e, aldı annelerine. Şöyle bir raindrops'u var. Arkadaşlar çok güzel yapraklarındaki urlar. Ben seve seve doyamadım bu türü. Yine böyle bir kocaman bir Rosy Crow. Yine böyle retro bir. Şöyle bir de tüylü echeverya'dan hediye koydum. Bu arada arkadaşlar e, Hamide Hanım'ın çocukları hem sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için annelerine hediye almak istemişler. Hem de Hamide Hanım'ın doğum günüymüş. Tam tarihini bilmiyorum ama buradan da Hamide Hanım doğum gününüzü kutluyorum. Gerçekten çok şanslısınız. Hayırlı evlatlarınız var. Allah herkese hayırlı evlat nasip etsin diyelim. Şöyle bir de benden size hatıra küçük bir hediye koyuyorum. Tekrardan doğum gününüz kutlu olsun Hamide Hanım. Şimdi biraz önce anahtarlık göstermiştim sizlere. O anahtarlıkları ben yapıyorum arkadaşlar. Özelden görüştüğüm arkadaşlar vardı, merak ediyorlardı videonda da göster falan diye. Bir kısım örnek olarak göstereceğim. Ama onları satış amaçlı göstermiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten zamanım yok. Kişiye özel ürünler hazırlıyordum. Hediyelikler, nikah, nişan hediyelikleri falan olarak doğum günü hediyelikleri. Yani kişiye özel sipariş aldığım için çok çok vaktimi alıyor ve kış sezonunda camlar devamlı açık olmadığı için yapımı gerçekten zor oluyor. Bir de Salda Gölü'ndeki iki üç yere özel ürünler hazırlıyorum bir taraftan. Sadece şu an onlarla uğraşıyorum. Öyle özel sipariş almıyorum ama sizlerle de paylaşmak istedim nasıl ürünler yapıyorum diye bu merak eden arkadaşlara, görüştüğüm kişilere. Şöyle arkadaşlar, bunlar epoksi malzemeden yapılıyor. Tamamen e, sıvı bir malzeme epoksi. Kimyasal bir madde ve kuruma esnasında zehirli gaz salgılıyor. Gaz maskesiyle çalışıyorum ben bunları yaparken. Ve ortalama yazın bir günde kuruyor ama kışın iki gün, üç günü falan bulabiliyor. Devamlı havalandırma yapmak gerekiyor. Yani çocuk var içeride falan. Birazcık bu meseleye ara verdim ben. Dediğim gibi sadece tasarımsal da bölüne yapıyorum. Onlara da söz verdiğim için büyük bir hediyelik bir dükkan var. Yani birkaç tane dükkan var. Onlara tasarım ürünler yapıyorum. Şöyle yalnız hayatımın her noktasında illaki bir çiçek oluyor. Bunlar içindekiler gerçek gül yaprağı, gerçek bitkiler. Gerçekten bu işi yapmak da zor. O bitkileri küçük boyutta bulmak, yani kurumasının bile bir formülü var. Karararak kurumaması gerekiyor. Onun da dikkat edilecek bazı noktaları var. O şekilde kurutuyorum. Yazın falan böyle dağ bayır çıkıyorum. <laughs> Çiçek bitki topluyorum. Yani bilmiyorum bu yaz için zaman kalır mı, ne olur. Böyle araba süsleri de, araba için, araçlar için süsler de çok yapmıştım. Bunlar falan hep kır çiçekleri. Hercai menekşe. Bunlar da kolye arkadaşlar. Yani şu minik gülleri bile bulmak o kadar zor ki zaten bu güller Türkiye'de yetişmiyor. Yine yurt dışı. Yani bizde de mini güller var ama bunlar gerçekten çok çok mini. Arkadaşlar bu da gökyüzü kolye.
Salda Gölü'ne de e, yazı, yazın gidecek arkadaşlar bol bol görebilir. Böyle lavanta ve kır çiçekleri konseptli ürünler hazırlıyorum. Sayfamda Rosabella tasarım ama dediğim gibi tekrar altını çiziyorum. E, sipariş almıyorum. Ama oradan da takip edebilirsiniz beni. Şöyle bu da şekerlik. Bunun gibi böyle tabaklar, e, katlı sunum tabakları, yani tarak, aklınıza ne geliyorsa bir sürü obje yapıyorum. Ne kalıplarla çalışıyorum. Bu iş de aslında çok çok hoşuma gidiyor. Çok seviyorum tasarım ürünler yapmayı. Yani hiçbir ürün birbirinin benzeri olmuyor. Tasarım tamamen o anki hayal ürününe göre bir şeyler yapılıyor. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Renklerle çalışmak. Renkleri çok seviyorum. Bu sukulent işi de öyle. Sukulent bakmak da öyle. Bir renk cümbüşü var, uyum var. Bir aranjman saksı yaparken bile yani tasarlanarak yapılıyor. Ve hiçbir bitki birbirinin aynısı olmuyor. Öyle bunları da sizlerle paylaşayım dedim. Bu ürünler şu ankilerin çok azı. Böyle bir az bir örnek getireyim dedim. Sizlerle de paylaşayım dedim. Bir de şunları göstereyim. Dediğim gibi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel sekiz Mart'a kadar her gün yeni setler hazırlayacağım demiştim. Söz verdiğim gibi bugün de böyle daha büyük saksılı, biraz daha özel türlerden böyle bir set hazırladım. Böyle arkadaşlar, bu da sekizlik saksı boyutunda bitkiler. Mensa taşmış, Neon Breakers taşmış. Bu boyuttalar. Şöyle bir ojeli ojeli Agavides'ten koydum. Ortasına da perlit düşmüş.
Şöyle bir lilakine ama daha beyaz formda. Sanırım lilakine ghost. Şöyle bir setosa alt taraflarından renklenecek. Çok güzel olacak. Böyle bir mensa. Bu on on birlik santim boyundadır. Şöyle bir çok güzel bir e, anacamperos türü. Bu arkadaşlar özel türlerden. Bakın bir sürü yavruları var. Dolu dolu. Şöyle bir türüm. Neon Breakers. Bilmeyenler için internetten fotoğrafına bakarsanız çok güzel bir şekilde gerçekten neon gibi renkleniyor. Böyle bu setim de gerçekten çok çok hesaplı. iki yüz T L olarak belirledim. Gerçekten çok çok uygun arkadaşlar. Olmayanlar kesinlikle kaçırmasın derim. Bitkiler böyle büyük büyük. Büyük bitki isteyenler için de böyle bir set yaptım. Bu setimde arkadaşlar <laughs> alıcısını bekliyor. Aslında almak isteyen oldu ama e, maddiyattan maaş yatmamış falan. Öyle birkaç kişi alamadı. Bu seti de beğenenler oldu. Onun için böyle bu şekilde bekletiyorum. Bunların bir benzerini yani iki veya üç tane falan hazırlayabilirim. Arkadaşlar çok güzel. Gerçekten bizi de mutlu etmek çok kolay ya. Biraz önce onu düşünüyorum. E, Hamide Hanım'ın kargosunu gösterirken sizlere. Yani biz bir bitkiyle mutlu olabiliyoruz. Anneler, eşler. Bizi mutlu etmek bu kadar kolay.
Hani bazen de üzülüyorum, e, bana yazıyorlar. İşte eşim bitki bakmamı istemiyor veya almamı istemiyor veya böyle alıyor ama eşi memnuniyetsiz. Yani keşke o eşler bilse ki bitkilerin bize ne kadar iyi geldiğini. İnşallah herkesin gönlüne Allah çiçek sevgisi, bitki sevgisi verir. O zaman anlayacaklardır bizi. Biraz önceki gösterdiğim kargoları da arkadaşlar yarın vereceğim. Bugün gerçekten yetişmedi. Bir şey de dikkatimi çekti, ona bir odaklandım da. Pıtırcık arıyorum arkadaşlar. Bana da çok soruyorsunuz ama bir arkadaştan rica ettim. Getirecek veya ben alacağım inşallah. Gerçekten bende de çok çok az. Çünkü bir yerden almıştım, çok az gelmişti. Yani beş buçukluk saksı boyutunda bile değildi gelen pıtırcık. Onu da ektim ama yani mevsimden dolayı da çoğalmadı. Bir ay sonra falan çoğalmaya başlayacak inşallah. Bu arada bu da parva. Parvanın kellesini aldım. Bakalım ne zaman bebek verecek. Videoyu da çok uzatmayayım arkadaşlar. Böyle aslında göstermek de istiyordum size diğer saksıları ama video çok uzayacak. Daha sonraki videolarda gösteririm inşallah. Daha güzel videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.